İyi günler sevgili çocuklar. Acaba dersimiz ne? Bilen var mı? Parmakları görebilir miyim? Evet. Lütfen söyler misiniz? Dersimiz Türkçe. Bugün bu derste ne öğrenelim? Bugün burada ne öğrenelim biliyor musunuz? Okuduğumuz bir metnin bölümlerini. O da neymiş? Öğrenelim. Sevgili çocuklar, günlük yaşantınızın içinde gerek öğrenmek, gerek eğlenmek, gerek keşfetmek, gerek merak ettiğiniz için okuduğunuz metinlerde mutlaka ama mutlaka 3 bölüm olur. Demek ki okuduğumuz bu bölümler kaç taneymiş? Metnin bölümleri 3 tane. Farklı bir ok çizdim. Gördünüz mü? Evet. Çalışmalarımızda farklı uygulamalar yapmak her zaman çok keyifli. Şimdi okuduğumuz metnin genellikle ilk cümleleri bize metnin konusunu belirtir ve biz buna giriş deriz. Sevgili çocuklarım, metnin ilk cümleleri giriştir. Bize metnin konusu hakkında bilgi verir. Aslında biraz sonra göreceksiniz, aralarında bir ilişki var ama hangi konularda ayrılıyor bugün onu öğreneceğiz. İkinci bölüm gelişme ve üçüncü bölüm sonuç. O halde birinci, ikinci ve üçüncü bölüm diye sınırlandıralım. Sevgili çocuklar, metinlerin genellikle başladıkları ilk cümle giriş bölümüdür. Bu üç bölüm birbiriyle ilişkilidir ama anlam bakımından birbirlerinden ayrılırlar. Giriş bölümü genellikle tek cümleden oluşur. Bu öyle bir cümledir ki okuduğumuz zaman ondan önce bir cümle yokmuş hissi uyandırır bizde. Başlangıç olduğunu anlarız. Gelişme bölümü ise girişte verilen konunun örneklerle, karşılaştırmalarla ve açıklamalarla daha geniş şekilde anlatıldığı bölümdür.
Geniş anlatım. Ve sonuç tıpkı giriş gibi kısa bir veya iki cümleyle metnin bize mesajını verir. Sonuç bir veya iki cümle ile her zaman metnin sonunda bulunur. Sevgili çocuklar, şöyle bir modellesem size, şu bir metin olsa, örnek bir metin olsa ve bu metnin içinde diyelim ki şu başlığımız, bakınız giriş genellikle şöyle bir tek cümle olur. Gelişme bölümü daha geniş anlatılan ve örneklerle, açıklamalarla kavratılmaya çalışan bölümdür. Ve metnin bize vermek istediği mesaj, yani sonuç her zaman sonda bulunur. Bu da bir veya iki cümledir. O zaman şöyle bir toparlarsak, bakınız şu giriş, şu çok açıklamalar olan geniş bölüm gelişme. Zaten dikkat ederseniz içinde saklı ne demek istediği ve son bölüm sonuç. O halde bir metnin girişini nerede arayacağız? Başında. Bir metnin sonucunu nerede arayacağız? Sonunda. İşte girişle sonuç arasındaki bölümde tıpkı bir sandviçin içindeki malzemeler gibi gelişme bölümü. Kimler anladı? Siz de lütfen gerek konuşurken, gerek yazarken anlatımlarınızın giriş, gelişme ve sonuç bölümlerine dikkat ediniz. Bu sizin anlatımınıza hem güzellik katar hem de daha iyi anlaşılmasını sağlar. Yeni bir konuda buluşmak üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.